Oo, üç yıl önceye gittik.
Bir şeyler çıkmaya başlıyor gibi.
Of, bok gibiyim ya.
Hayır. Sadece nasırlarının sertleşmesi lazım.
Evet.
Evet.
Hadi kalk bakalım.
Şimdi mi?
Evet.
Aa, vay be. Tahmine başlıyorum.
Ne yani, sürprizi berbat mı etmek istiyorsun?
Bilmem ki. Yoksa dinozor mu?
Tahmin yürütmeyi kes, laf alamazsın.
Ah, tamam. Yoksa e, fil mi?
<sighs>
Üstü açık araba mı?
Hayatta bulamazsın. Dikkatli ol.
Olurum.
Pardon.
Ah!
Bak şimdi Joel'e bak.
<laughs>
Manyak mısın sen ya?
Suratının halini görmen lazım.
Ya boğulsaydım?
Abartma, hiçbir şey olmaz. Kendine daha çok güvenmelisin ufaklık. <laughs>
Gülmeye devam etsen ihtiyar. Sen görürsün.
Hadi bu taraftan.
Ne kötüsün ya.
Yüzmen gelişiyor. Unutma, sağa sola sallama. Sadece...
Suyu tüm kolunla birlikte it. Vesaire vesaire.
Derdimi anlatabildiğime sevindim. Ellie, gel de şuna bak. Şu ki, bak hemen şurada gördün.
Nerede? Evet. Evet gördüm.
Evet.
Şeye benziyor.
Ya intikam.
Nasıl oluyormuş?
Çok iyi geldi.
İtilen olmak nasıl bir duyguymuş bakalım.
Yani aslında burayı zaten yüzerek geçecektik.
Ödeştik işte bak. Kızdın ve darıldın.
Şu anda çok kızdım ve darıldım. Şimdi gel hadi.
Öf. Hı.
Ey maşallah. Nasıl atlıyor?
Dalarak geçmemiz gerekecek. Derin nefes al.
Tamam, hallederim.
Vay arkadaş.
Yoksa... Hıyarlık ettiği için özür dilemek isteyen altıncı sınıftaki tarih öğretmenim mi?
Pardon, anlayamadım.
Arkadaşım ne zaman ateş böceklerine terörist dese tartışırdık. Bu yüzden çok cezalıydık.
Milletin tepeni attırmasına izin vermemelisin.
Onlar da hıyarlık etmesin.
Bu bir bahane değil.
Nereye gideceğiz? Gene dalıyoruz mu?
Bir dalış noktası daha.
Beni nereye götürüyorsun?
Buradan değil mi oğlum?
Yoksa... Aa, yeni ayakkabılar mı?
Yeterince ayakkabın yok mu zaten?
<laughs>
Pek sayılmaz.
Nedir abi bu ayakkabı şeyi?
Gel. <clears throat>
İki el ataydınız ha.
Pekala. Siktir et. Pes ettim.
Aa, güzel.
Ama belki ee, dev bir çizgi roman koleksiyonudur. Yok, dur. Yeni bir D V D koleksiyonu mu?
Evet.
İyi de hangisi?
Evet. İşte.
Lazer diske ne dersin? Öyle bir şey varmış.
Ee, ben mi yürüyeceğim?
Yok artık Joel.
İşte geldik.
Aman tanrım, bu cidden bir dinozor.
Aynen öyle.
Joel!
Sürpriz.
Vay anasını. <laughs> Bildiğin dinozor oğlum bu.
Tyrannosaurus Rex.
Dev kertenkelelerin kralı. Amma büyükmüş.
Rex. Çıkacağız mı? Tepesine çıkayım.
Wyoming Museum of Science.
Wyoming Bilim ve Tarih Müzesi.
Wyoming.
Ah, bu yeri nasıl buldun?
<laughs> Maria. O bana bahsetmişti. Tam senlik diye düşündüm.
Doğru bilmişsin. Bu da ne?
Ee, kitap.
Bir dinozor kitabı.
Hmm, tamam.
Pekala.
Wow.
Vay be, şu pençelere bir bak.
Bu bir Velociraptor.
Aslında bu bir di... Deinonychus.
Hmm, Velociraptor olduklarına kesin eminim. Evet. En azından izlediğim filmde bunlara öyle diyorlar.
<laughs> Raptor.
Hmm.
Ne çekiyorduk onlardan be? Bakayım buralarda ne var.
<clears throat> Aa, merhaba, affedersiniz, dinozorlar şu an meşgul.
Ne yapıyorsun sen?
Aa, bir saniye, dinozorlardan biri buradaymış. Joel, telefon sana.
Çok komik.
<laughs> Bence bayağı komik. Anladın mı?
Çok iyi.
Yaşlısın ya.
Ha, anladım tabii.
Peki.
Bak bak serseriye bak. Kaç kilometre yol gel onunla. Dalga geçiyor. Çok iyi ya. Ay ay.
Compsognathus. Uh, bu ufak şeyler için amma uzun bir isim.
Kompiler.
Evet, etrafını sarıyorlar.
Onu da mı filmde gördün?
Aslında evet. Ama başkasında. Bir devam filmi vardı. Kötüydü ama.
Heh işte. Trike. Winnie.
Triceratops üç boynuzlu yüz demekmiş.
O boynuzun ucunda olmak korkunç bir şeydir herhalde. Triceratops. En azından tanıdığım biri var.
Stegos.
Vay be, bunun beyni ceviz kadarmış.
Ee, hadi canım, anlaşılan ortak bir yönünüz var.
Ha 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 ha, çok komik.
Esprilere bak ya.
Brakiozorlar her gün üç yüz kilo bitki yermiş. Uf, kakasını bir düşünsene.
Maşallah.
Bir sahne vardı şeye. Elemanlardan biri dedi ki, ne büyük bok yığını. <laughs>
<laughs> O hangi film ve ne zaman izleyebilirim?
Bak ne diyeceğim. Jackson'a döndüğümüzde film gecesi.
Olur. Jackson'a döndü, dönersek olur. Ha, bu yokmuş. <coughs> Metradon.
Dimetrodon uç yırtıcılardan biriydi.
Uç yırtıcı da ne demek?
En taşaklı yırtıcı demek işte.
Hmm.
Bak bak laflara.
Bunun için fazla minik.
Benden mi bahsediyorsun?
Haydi bu koleksiyon kartı.
Bıı.
Evet. Çok iyi ya. Mimikleri çok net yapmışlar ya, baksana. Yani çok bilmiş Ellie. Işık yakalım şuralar karanlık.
Velociraptor. Joel, senin bahsettiğin bu işte. Velociraptor.
Çok küçükmüş. Galiba filmlere güven olmuyormuş.
Iguanodon, Allosaurus, T-Rex,
Şunun kafasının kalınlığına baksana.
Biraz şeyi andırıyor. Tommy.
<laughs> Bunu ona söyleyeceğim.
Lütfen söyleme. Doğru ışığı yakaladın mı? Aynen Tommy.
Oviraptor.
Vay, buradaki kuşa benziyor.
Aslına bakarsan paleontologlar kuşların dinozorlardan türediğine inanıyordu.
Peki, affedersiniz Bay Profesör.
Allah Allah.
Biz de birkaç şey biliyoruz işte.
Ama filmden.
Yürü hadi.
Ama filmden. Üst kata çıkalım.
Müzelere çok gider miydin?
<laughs> Evet. Evet, Sera bayılırdı. Teksas'ta beni sürüklemediği müze kalmamıştır herhalde.
Burası da uzay şeysi herhalde. Evet.
<gasps> Bundan haberin var mıydı?
Ha, hoşlanmadın. Ee, geri dönebiliriz.
<laughs> Hiç de bile.
Güneşi yapmışlar.
Oha! Hey Joel, tüm gezegenleri sayabilir misin?
<clears throat> Meraklı ve dingin mizacıyla jöle sürüp uykudan neşeyle parladı.
Aa, sana inme falan mı indi?
Meraklı Merkür ve Venüs, mizacıyla Mars.
Aa, tamam, anladım. Bayağı iyiymiş ama.
Vay be. Ha, duruyor kendi şey yap.
Hey Joel, uzaya giden ilk hayvan hangisiydi tahmin et.
Eh, tahmine gerek yok, maymundu.
Hayır, meyvesini yedi. Evet, bin dokuz yüz kırk yedide. Yüksek rakımda radyasyon etkisini görmek içindi. Ve sağ kalabildiler.
Vay be, amma da akıllısın.
Sağ ol.
Süper sineğe dönüştüler mi?
Ne?
<laughs> Süper sinek.
Hayır.
Aa bak bunu Çin yapmış. Long March. Burada bir şey yok.
Skylab, Lloyd, Mir, International Space Station.
Olay budur.
Bunun direksiyonu nerede?
Rover'larda direksiyon olmaz. Manevra kolu var.
Ha.
Hmm, bak bak.
Dur biraz. Bu gerçek olan mı?
Gerçeklerini ayda bıraktıklarına göre bence hayır.
Uzay teknolojisi. Uzaylar.
<laughs> Çok havalı.
Peki içi nasıl kokuyor?
Uzay gibi. Ve toz gibi.
Tipe bak. Oo. Farklı.
Oha! <laughs>
Önden buyur. Kafanı vurma.
Çok acayipmiş.
<laughs> Pekala.
Piu piu piu.
Vay be.
Oha ya.
Baksana ne kadar çok düğme var.
Ah, felaket bir şeymiş.
<laughs>
Ah be. Hayal edebiliyor musun? <laughs>
Nice senelere ufaklık.
Bu ne ya?
Bu, bulmak için bayağı uğraştığım bir şey.
Allah Allah.
Al hadi.
Boltman'e tak bakalım. Bol.
Gözlerini kapa. Güven bana, tamam mı?
Tamamdır.
<laughs>
<laughs>
Hayal ediyor.
Seconds. Guidance is internal. twelve, eleven, ten, nine. Ignition sequence start. Six, five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. thirty-two minutes past the hour.
Yine bir pislik çıkacak.
Liftoff on Apollo eleven.
Uzayda. Ellie uzayda. Hadi bakalım.
Ee, beğendin mi?
Dalga mı geçiyorsun ya? <laughs>
<laughs> Rica ederim ufaklık. Ne dersin ufaklık? Bakınmaya devam mı?
Tamam o zaman.
Tamam. <clears throat>
Hadi bakalım.
Hey, dünyaya hoş geldin.
Süpermiş.
Kaldır. Koy çantaya, at çantaya. <clears throat> Ee, neresi kaldı ki?
Hı. Şu günlük kayıtlarına dün yayının sonunda bakacaktık ama bakmadık. Bugünkü yayının sonunda bütün hepsini okuruz.
Bekle.
Evet.
O tarafta da müze malzemeleri var.
E, şu binaya hiç bakmadım.
Gidelim.
Peki sen oraya nasıl ulaşmayı planlıyorsun? Ellie! Tanrım! Başka birinin başına bu kadar bela oldun mu?
Hemen aşağı in.
Hayır!
Hey, bugün kimin doğum günü?
Buna devam edemezsin.
<laughs>
İyi bir atlayış istiyorum. Keşfedilecek daha çok yer var.
Atla bakalım.
Geronimo!
Ulips.
<laughs> Güzel.
Hadi Joe.
Hey, beni kaldırsana.
Şey, bilemiyorum.
Kapıyı açacağım işte. Hadi korkaklık yapma.
Haydi.
Hadi. Çık.
Tamam.
Tamam, kötü haber. Burada kapıyı engelleyen bir şeyler var.
Pekala. Girmem için başka bir yol var mı bir bak. Ben dışarıdan dolanacağım.
Tamam, dikkatli ol.
Sen dikkatli ol.
Etrafta dinozorlar var.
<laughs> Doğa Tarihi Merkezi'ymiş. Wow. Çok iyi.
Uf, dayan biraz dostum. Şefkate ihtiyacı varmış.
Onlar için öldürdüm. Buradan gidiş var mı? Şunu bir görelim bakalım. Bu belki buradan da bir etkileşime gireriz. Biz ona giremedik. Devam kardeş. <clears throat>
Burası karanlıkmış.
Evet, o yüzden ışığı açıyoruz. Kapıda dört asker var. Sonuncusu bağırdı. Kuşlar.
Siktir.
İşkence ettiğimiz o kadın kendi kanında boğuldu diyor. Abao. Şu neymiş? beş mermi var bak abi. beş mermiyle ben ne yapacağım? Kampa gizlice giren başıboşların tek istediği şey yiyecekti. Güzel.
Dışarı çık pislik.
Patlamaya doğru koşan çocuğu durduramadım. Allah Allah. Ne oluyor lan? Şunu da çok iyi yapmışlar ya. Arada bir tutukluk yapıyor ya fener. Vuruyor, kola düzeliyor. Aa, bir tane daha yazı var. Minibüsteki insanlar onları içeri kilitleyip aracın üstüne benzin döktük. Nasıl bir canisiniz lan siz? Şşt, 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 şşt. Sessiz sessiz. Sessiz sessiz gidelim hadi. Bu neymiş? Not oku. Çekilen acıları bitirmek istemiştik. İnsanlığı tekrar ayağa kaldırmak istemiştik. Ne zaman bir parçamız daha feda etsek liderimiz şöyle dedi. Buna değecek. Ancak şimdi dağıldık. İşlediğimiz günahların karşılığında ellerimiz boş. Buraya gelince gelince bir şeyler tekrar alevlenir. Bir amaç kıvılcımı çakar sanmıştım. Annemler beni buraya getirmeye bayılırdı. Salgından önce, tüm bu acımasızlık ve vahşi, vahşilikten önce hatırladığım ilk anılarımdan biriydi. Ama o anılar daha da kızmama sebep oldu. Artık bu dünyada yaşamak istemiyorum. Aynadaki kişiye bakmaya tahammül edemiyorum. Çok derin bir not. Buradan gideceğiz herhalde de. Şşt, dur bakayım buradan. Zaten buradan geçecektik.
Ha. Hiç ışık yok. Farkındayım. Allah cezanı vermesin.
Aptal sahte hayvanlar.
Sahteymiş gibi durmuyorlar ha.
Ah, siktir.
Domuzmuş lan. Korktum. Yalanlar. Yalanlar değil miydi Layers?
Buradayım.
O da neydi?
Sadece bir hayvan.
Hadi işe koyulalım. Hava kararmadan ateş yakmak istiyorum.
Hmm.
Gidelim.
Yalanlar. Ateş böcekleri. Amblem de iyi yani. Ha, ateş böceğinin amblemi de iyi yani.